Yılmaz Pütün Adana'nın Yenice köyünde bin dokuz yüz otuz bir yılında doğdu. Ancak babası nüfus cüzdanını altı yıl sonra alabildi. Bu yüzden doğum tarihi resmi kayıtlara bir Nisan bin dokuz yüz otuz yedi olarak geçti. Anne babası Kürttü. Kendi deyimiyle topraksız, yoksul bir ailenin çocuğuydu. Okuma yazma bilmeyen, okul yüzü görmemiş ailesi onu okutmak için her şeyi göze aldı. altı kilometre ötede olan köy okuluna kah kızgın Çukurova güneşi, kah öfkeli Adana yağmuru altında her gün yürüyerek gidip geldi Yılmaz Pütün. Dördüncü sınıfta babasıyla annesi ayrıldılar. Annesiyle birlikte zor günler geçirecekleri Adana'ya geldiler. Bir yandan okuluna devam etti, diğer yandan pamuk çapaladı, koyun güdüp bağ baktı, simit gazoz satarak para kazanmaya çalıştı. Bir gün okul çıkışında bir sinema gördü ve içeri girdi. Perdeden yansıyan büyülü dünyaya hayran kaldı. Henüz on iki yaşındaydı ve sinema hayatının en önemli eğlencesi haline gelmişti. Sinema makinistliği yapan komşusundan Ant Film'in bir pursantaj memuru aradığını duyunca hemen harekete geçti. Bu hayatının fırsatıydı. Artık sinemayla iç içe olacaktı. Sinemada gösterecek filmlerin afişlerini sırtlayıp mahalle mahalle, kasaba kasaba dolaşan Yılmaz Pütün bir yandan filmleri izliyor, bir yandan da sinema üzerine düşünüyor, yazıyordu. bin dokuz yüz elli yedi yılında sinema hayalleriyle İstanbul'un yolunu tuttu. Geldiğinde cebinde yüz elli lirası vardı. Tünelde yaşlı bir madamın pansiyonunu doksan liraya kiraladı. Sinemayla ilişkisi İstanbul'da da kopmadı. Dar filmde çalışmaya başladı. bin dokuz yüz elli sekizde Atıf Yılmaz'a asistanlık yaptığı, senaryosuna da katıldığı Bu Vatanın Çocukları adlı filmde Yılmaz Güney adını kullandı. Çünkü lise yıllarındayken yazdığı bir hikayede komünizm propagandası yapmaktan aranıyordu.
Bir gün bir film çekimi sırasında seti polisler bastı ve Yılmaz GÜNEY tutuklandı.
Hakkınızda şikayet var. Kanun namına karakola davet.
Sen de şahit misin fakir
Oldukça uzun süren mahkemenin sonucunda bir buçuk yıl hapis ve altı ay sürgün cezasına çarptırıldı. Bu mahkumiyetle Yılmaz Güney'in hayatından iki yıl eksildi. bin dokuz yüz altmış üçte tekrar İstanbul'a döndü. Senaryosunu yazdığı hapse düşmüş bir kabadayının öyküsünü anlatan İkisi de Cesurdu filmiyle sinemaya muhteşem bir dönüş yaptı. Beyoğlu'nda Yılmaz GÜNEY adına burun kıvıranlar bu çirkin adamın taşrada gişe rekorları kırmasına inanamıyorlardı. Çirkin Kral Anadolu'yu ayağa kaldırmış ve sinemanın aranan ismi olmuştu. bin dokuz yüz altmış dört yılında on, bin dokuz yüz altmış beşte ise yirmi bir film çekerek rekor kırdı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Bana Kurşun İşlemez filmiyle yönetmenliğe adım attı. bin dokuz yüz altmış altıda Yedi Dağın Aslanı filminin çekiminde tanıştığı Nebahat Çehre'ye ilk görüşte vuruldu.
Merhaba.
Merhaba.
Fırtınalı bir beraberliğin ardından evlendiler.
Nereye?
Daimin bir yere.
Kıskançlıklar, ayrılıp birleşmelerle olay olan bu evlilik bin dokuz yüz altmış sekiz yılında sona erdi. Aynı yıl askere gitti Yılmaz GÜNEY ama sinemaya ara vermedi. Askerlik görevini yaptığı Muş'ta karısının ve kızının intikamını almak için dağa çıkmış Serçe Mehmet'in hazin öyküsünü anlatan Aç Kurtlar adlı filmi yaptı. bin dokuz yüz yetmiş yazında hem sinema tarihinde hem de kendi hayatında dönüm noktası olan Umut filmini çekti. Taksilere yenik düşen faytoncuların ve yoksulluğun kör ettiği insanların boş bir umudun peşindeki çaresizliklerini anlatan Umut, o yıl Adana'da üç ödül birden aldı, Cannes Film Festivali'nde alkışlandı. Varlıklı bir ailenin kızı olan on sekiz yaşındaki Fatoş Süleymangil ile evliliği de bu yıla rastladı. O günden sonra Fatoş GÜNEY, Yılmaz Güney'in hayatında önemli bir rol oynayacak, acı tatlı her anını paylaşacak, ölene kadar yanından ayrılmayacaktı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kızı Elif'ten sonra ikinci kez baba oldu ve Fatoş Güney'den olan oğlunun adını Yılmaz koydu. Uzun yıllardır edebiyatla uğraşan, çeşitli dergilere yazılar yazan Yılmaz GÜNEY, yine aynı yıl Boynu Bükük Öldüler adlı ilk romanını yayınladı.
Sinemada da sanatsal yönü ağır basan filmlere ağırlık veren Yılmaz Güney'in Ağıt, Acı ve Umutsuzlar adlı filmleri bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki Altın Koza Film Şenliği'nin tüm ödüllerini topladı. Ama mutlu günler fazla uzun sürmedi.
Çobanoğlu bu dağların en belalı kaçakçısıdır komutanım. Bugüne kadar yaptığı bütün işlerden kolaylıkla sıyrılmasını bilmiştir. Beyaz donluların reisidir. Onu ya Viranköy'de ya da mezarlıkta bul.
Çirkin Kral on yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş ikide bir sol örgüte yardım ve yataklık etmekten gözaltına alındı ve yedi yıl hapse mahkum oldu. Şimdi tam iki yıl üç ay sürecek bir mahkumiyet dönemi başlıyordu. Yılmaz Güney bu süre içinde kaldığı Selimiye cezaevini bir üniversiteye dönüştürecek, okuyacak, yazacak, bilinçlenecekti.
Meclisteki oylama sonunda af kanunu gerçekleşti ve genel af çıktı.
yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört günü afla özgürlüğüne kavuştu. Arkadaş filmiyle sinemaya ve hayata yeni bir başlangıç yaptı. Üç buçuk ayda bitirdiği bu filmin hemen ardından Endişe filmini çekmek için Çukurova'nın yolunu tuttu. Yorucu bir çekim gününün ardından on üç Eylül bin dokuz yüz yetmiş dört gecesi Adana'nın Yumurtalık ilçesinde dostlarıyla bir araya geldi. Biraz sohbet ve içkiden sonra filmde kullanmak için silah atarak ses kaydı yapmak istedi. Ancak yan masada oturan Sefa Mutlu adındaki savcı buna izin vermedi. Aralarında çıkan tartışma önce küfürleşmeye sonra saldırıya dönüştü ve Yılmaz Güney'in silahından çıkan tek bir kurşunla savcı yere yıkıldı. Tahliyesinden tam yüz yirmi üç gün sonra yeniden ellerinde kelepçelerle demir parmaklıklar ardına döndü. Ancak bu kez mahkemeden çok daha sert bir karar çıktı. on dokuz yıl ağır hapis. Artık sinemayla ilişkisini dört duvar arasında ve demir parmaklıklar ardında sürdürecekti. Endişe filmini bu şekilde tamamladı. Türk sinemasında yeni bir dönüm noktası olan Sürü filmi de Yılmaz Güney'in içeride yazdığı, Zeki Ökten'in dışarıda yönettiği bir filmdi. O içerideyken Sürü Paris'i kasıp kavuruyordu.
Hapisteyken de üretmeye devam etti. Kimse onu susturamamıştı. Yılmaz Güney sadece filmleriyle değil, çıkarmaya başladığı Güney dergisine yazdığı yazılarla da dışarıdakilere kafa tutuyordu. Ama ortaya koyduğu her ürün ona mahkumiyet olarak geri dönüyordu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Yılmaz Güney üzerindeki baskılar daha da arttı. İmralı açık cezaevinden Isparta yarı açık cezaevine nakledildi. Kesinleşmiş cezası on dokuz yıldı ve tahliyesine birkaç yıl kalmıştı. Ama sürekli yeni davalar açılıyor ve hapis cezalarının toplamı yüz yılı aşıyordu. Dışarıda işler iyice kötüye gidiyordu. O ana kadar kaçmayı aklından geçirmemiş olan Yılmaz Güney için bir tek yol kalmıştı. Çirkin Kral on iki Ekim bin dokuz yüz seksen bir günü bir bayram izniyle Isparta yarı açık cezaevinden bir daha dönmemek üzere ayrıldı. Arkadaşlarının organize ettiği bir kaçış planıyla bir tekneye binerek Türkiye'yi terk etti ve Fransa'ya yerleşti. Kaçışından altı ay sonra bayram izniyle memleketlerine giden mahkumların hikayesini anlattığı Şerif Gören'in yönettiği Yol filmi Cannes Film Festivali'nde Costa Gavras'la birlikte Altın Palmiye ödülünü aldı. Ülkesinde vatan haini ilan edilen Yılmaz Güney dışarıda ayakta alkışlanıyordu.
Başla!
bin dokuz yüz seksen üç yılında son filmi Duvar'ı çekti. Çok aşina olduğu bir dünyanın kapılarını açtı izleyicisine. Ömrünün en verimli on bir yılını cezaevinde geçirmişti ve içeride kaybettiği zamanı telafi etmek için var gücüyle çalışıyordu. Bu arada siyasi faaliyetlerini de hızlandırmıştı.
Eğer uzun süre dışarıda ağıt yakmak istemiyorsak, içeride ölenlere ağlamayı, içeride ölenlerin kanını bağrımıza basmayı şimdiden göze alalım. Başka yolumuz yok.
Ama artık yorulmuştu. Cezaevi günlerinden kendisine miras kalan kanser onu yavaş yavaş eritiyordu. bin dokuz yüz seksen dört yılının Eylül ayında hayata ve sevenlerine veda etti Yılmaz Güney. Ardında yüz on dört film ve bir efsane bıraktı.
Dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz bütün ömrümüzü gurbette geçirip gurbet türküleri söylemek istemiyoruz. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz. Türk, Acem ve Arap devrimci demokratları Kürt ulusunun kendi kaderini tayin hakkının en candan savunucuları olarak bu kavganın bir parçasıdırlar ve ortak düşmana karşı savaşmaktadırlar. Ezilen sınıfların sınıf kardeşliği en güçlü silahlarımızdan biridir. Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Bir, bir köle olarak yaşamaktansa bir özgürlük savaşçısı olarak ölmek daha iyidir.